Rusya Çar'ı 1. Aleksander, Napolyon'un Rusya'ya savaş ilan etmesi üzerine Osmanlı Devleti ile 28 Mayıs 1812 günü Barış Antlaşması imzalamış ve Rusya bütün dikkatini Napolyon'a vermiştir. 1812 yılında Napolyon, İspanya, Almanya, İtalya, Belçika, Hollanda, Danimarka ve diğer haritada gösterilen Avrupa ülkelerine girip egemenliğini kabul ettirmeyi başardı. Tarihin en kanlı muharebelerinin gerçekleştiği Napolyon'un en dikkat çekici harekatı Rusya Seferi olmuştur. Rusya bu savaşa Vatanseverlik Savaşı demişti. Polonya sınırındaki Neman Nehri'ni geçen Napolyon kuvvetleri yaklaşık 680 bin kişiden oluşuyordu. Bu seferdeki temel amaçlar Rusya ile İngiltere arasındaki ittifakı ve ticareti bitirmekti. Fransa'nın Rusya'ya savaş ilan etmesindeki ana sebep ise Rusların Polonya topraklarını tehdit etmesiydi. Bu sebepten Napolyon bu sefere 2. Polonya Seferi adını verdi. Napolyon ve ordusu Rus birlikleriyle sürekli ufak çaplı çatışmalara girmiş ve Smolensk Muharebesi'nde ise Rus ordusunu yenmeyi başarmış ve Ruslar Smolensk şehrini yakıp geri çekilmişlerdi. Napolyon geri çekilen Rus kuvvetlerini takip etmeye devam etti. Ruslar ve Kazaklar Napolyon'un geçeceği istikametteki bütün ekinleri yaktılar. Bu suretle Napolyon'un ordusunda erzak sıkıntısı baş gösterdi. Rus orduları Genel Kumandanı Barclay de Tolly 3 ay boyunca bu şekilde geri çekildi. Tolly'nin yerine atanan Mihail Kutuzov da bu geri çekilme politikasını uyguladı. 7 Eylül 1812 günü Fransa ile Rusya arasında Borodino Savaşı yaşandı. Bu muharebeyi Fransızlar kazansa da çok büyük kayıplara uğradılar. Ruslar yine çekilmeye devam ettiler. Bir hafta sonra Napolyon Moskova'ya girdiyse de şehrin valisi şehri teslim etmek yerine yakmayı tercih etti.
Ekrandaki görselde Moskova yangınında şehrin yanan kısımları kırmızı ile gösterilmiştir. Hava şartları Fransa için kötüleşmeye başladı ve Napolyon Moskova'da kalmanın sıkıntılı olacağını biliyordu. 1. Alexander'ı antlaşma masasında yenmek istiyordu. Çar durumun farkında olup Napolyon ile anlaşma yapmadı. Çar mevsimsel hava şartlarını çok iyi bildiğinden Napolyon'un daha fazla burada kalamayacağının farkındaydı. Kısa süre içerisinde de kötü hava şartları Moskova'yı vurmuştu. Napolyon bu şartlar altında çaresiz kaldı. Açlık, isyan, hastalık ve soğuk zafer kazanmış Fransız ordusunu perişan duruma getirdi. Ve Napolyon 14 Aralık 1812'de Rusya'yı terk etmek zorunda kaldı. Bu çekilme Napolyon için Mısır'dan sonraki en büyük mağlubiyet olarak tarihe geçti. Fransız hegemonyası Avrupa'da düştü ve Avusturya ile Prusya Fransa ile ittifak yapmayı bıraktılar ve 6. Koalisyon Savaşlarına hazırlandılar. Koalisyon güçleri olan Avusturya, Prusya, Rusya ve İsveç 1813 Ekim ayında Leipzig Muharebesi'nde Napolyon'u kesin bir mağlubiyete uğrattı. 1814'te Paris'e kadar dayandılar. Napolyon, Fransa'nın da kendisine karşı olan ters tutumunun da etkisiyle tahttan indirilerek Elba Adası'na sürgüne gönderildi. Avrupa'da 1815 Viyana Kongresi toplandı ve Avusturya, İngiltere, Rusya, Prusya galip devletler olarak Napolyon tarafından bozulmuş olan Avrupa coğrafyasını, sınırlarını yeniden düzenleme kararları aldılar. Bu kongreye Avusturya Başbakanı Metternich önderlik etti. Kongrenin devamında Osmanlı Devleti hariç bütün Avrupa devletlerinin katıldığı geniş çaplı bir kongreyle yeni kararlar alındı. Metternich'in önerisiyle Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımlarına da karşı bu devletler hangi ülkede Fransız ihtilalinden güç bulup devletine isyan eden bir millet olursa, kongreye katılan devletler bu isyanları bastırmada birlik olacaklar ve o ülkeye yardım edeceklerdi. Osmanlı İmparatorluğu içinde Rumlar yüzyıllardır Osmanlı koruması altında rahat bir şekilde yaşıyor ve Osmanlı Padişahı Rum tebaasını memnun etmek ve onların hamisi, koruyucusu olarak ve Roma İmparatorluğu'nun devamını simgelemek adına Fatih Sultan Mehmet döneminden beri bütün padişahlar Kaiser-i Rum unvanını kullanıyorlardı.
Orta Çağ karanlığından Avrupa çıkmaya çalışırken özellikle Venedik ve Macaristan başta olmak üzere Rum ve Ortodokslara büyük zulümler gösteriyorlar. Bazen aşırı Katolik olanlar Rumlara ve diğer Ortodoks halklara adeta katliamlar yapıyorlardı. Yüzyıllarca Rum ve Ortodoks tebaayı Osmanlı Devleti korudu ve Osmanlı orduları himayesinde bu tebaa huzurlu bir hayat sürdü. Geçmiş dönemlerde Mora'da, Girit'te, Kıbrıs'ta başlıca olmak üzere Osmanlı Devleti bu bölgeleri Venediklilerden fethedince bölgede yaşayan Rum ve Ortodoks tebaa Osmanlı ordularının buraya gelmesini sevinçle karşılamış ve fetih kutlamalarına en başta katılmışlardı. Yüzyıllar boyunca Rum tebaa askerlikten muaf olduğu gibi yaptıkları serbest ticaret sayesinde de zenginleşmişlerdi. İstanbul'da bulunan Rum Patrikhanesi de Hristiyan tebaasının idaresini sağlamak adına Osmanlı yönetimi tarafından resmi bir statükoya sahipti. Bu Rum Patrikhanesi'nin Eflak ve Boğdan üzerinde de yetkisi vardı. Ancak Osmanlı Devleti'nin güç kaybetmeye başlaması ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni savaşlarda yenmeye başlamasının ardından Rusların kışkırtmasıyla Rumlar dönem dönem isyan etmişler, Türklere büyük zulüm uygulamışlarsa da Osmanlı orduları her seferinde bu isyanları bastırmayı başarmıştı. Yeni çağın başlamasına kadar Avrupalılar Yunanlarla çok fazla ilgili değillerdi. Ancak Avrupa'da başlayan hümanizma ve Rönesans hareketleriyle Avrupalı aydınlar Yunan kültürü ile temasa geçmeye başladılar. Bu sebeple Avrupa'da bir Yunan ilgisi oluşmaya başladı. Başta Fransa ve İngiltere olmak üzere Voltaire, André Chénier ve İngiliz Byron gibi isimler Yunan edebiyatı üzerine Osmanlılar aleyhine yazılar yazmaya başladılar. Avrupa kralları da bu akım üzerine Osmanlı topraklarında gözleri olduğu için bunu siyasi alanda bir koz olarak kullanmaya karar verdiler. 1768-1774 Osmanlı-Rus Harbi'nin ardından imzalanmış olan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerinden birisi de Rusların istedikleri yerde konsolosluklar açması yönündeydi. Bu madde tamamen ileriye dönük bir proje olarak Rusya tarafından Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılında uygulanmaya başlayacak ve Hristiyan Osmanlı tebaasını özellikle Rum ve Ortodoks halkları isyana hazırlayacaktı.
Ruslar çoğunlukla Eflak, Boğdan, Teselya ve Mora ağırlıklı olarak konsolosluklar açtılar ve isyanın altyapısını hazırlamaya başladılar. Uzun yıllardır Rusya'nın başı çektiği ve Avusturya'nın da desteklediği Grek projesi, Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak adına oluşturulan ciddi bir girişimde mevcuttu. Osmanlı İmparatorluğu'nun güç kaybetmesini ve Avrupa'nın ve Rusya'nın da tam desteğini gören Rum aydınları da hürriyet ve egemenlik alanında propagandalar yapmaya başladılar. Bu yazılarda, şiirlerde Bizans İmparatorluğu'nun yeniden kurulmak istenmesi ve İstanbul'un Türklerin elinden alınması konusu da ana başlıklarıydı. Bu Rum aydınlar Rum tebaayı kışkırtmaya çalışıyorlardı. Filik-ieterya, daha sonraki adıyla Etnikierterya isminde Odessa'da Rusya'nın desteklediği bir cemiyet açıldı. Cemiyetin açılış gayesi sözde eğitim ve öğretimi Osmanlıların Hristiyan tebaası arasında yaymaktı. Fakat gerçekte İstanbul'daki patriğin de desteğiyle eski Bizans İmparatorluğu'nu canlandırmak için kurulmuştu. Cemiyetin kurulduğundan Çar 1. Alexander'ın da haberi vardı. Cemiyetin başkanlığına da Çar'ın yaveri Alexander İpsilanti görevlendirildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun her yerinde cemiyetin şubeleri açıldı. İzmir, Sakız Adası, Bükreş, Yaş, Yanya, Trieste belli başlı şubelerdi. Bu cemiyet 5-6 yıl içerisinde kuvvetlenerek isyan başlatacak kıvama gelmiş, ancak Yanya valisi Tepedelenli Ali Paşa'dan çekiniyorlardı. Tepedelenli Ali Paşa, Osmanlı Devleti içerisinde başarılı bir devlet adamı olarak Yanya valiliğine kadar yükselmiş, özellikle Fransa'nın Dalmaçya kıyılarına olan saldırılarında düşmana karşı zafer kazanmış ve isim yapmıştı. Bir ara Arnavutluk'taki isyanı da başarıyla bastırınca kısa dönem Rumeli Beylerbeyliğine kadar terfi etti. Yanya valiliğinden başka etki alanını genişletti. Mora ve civarında Ali Paşa'nın ciddi bir şekilde sözü geçtiği için Rumlar onun korkusundan ayaklanamıyorlardı. Rum çevresi tarafından Etniki Eterya'nın kuruluşu ve faaliyetleri hakkında bilgi edinmiş ve istihbaratı sayesinde cemiyetin planlarını ele geçirmeyi başarmıştı. Rumların isyan etme ihtimallerine karşı da ciddi tedbirler almıştı.
Tepedelenli Ali Paşa payitahtı bu cemiyet konusunda uyarmış ancak Tepedelenli Ali Paşa'ya aleyhtar devlet yetkilileri padişaha durumu farklı anlatmışlardı. Esasen İngiliz elçisi de Rum isyanının başlayabileceği hakkında Baba Ali'ye bilgi vermişti. Baba Ali de Etniki Eterya Cemiyeti'ne gizli bir şekilde mensup olan Nikola Maruzi Bey'i incelemeler için Mora'ya göndermiş. Ancak Nikola Rum tebaanın isyanla alakası olmadığını, payitahta bağlı olduğu raporunu sununca devlet adamlarının kışkırtmasıyla 2. Mahmud Tepedelenli Ali Paşa'yı cezalandırmaya gitmişti. 2. Mahmud'un Tepedelenli'yi cezalandırmak istemesindeki amacı çok fazla bağımsız hareket etmesi ve payitahttan habersiz Avrupa devletleri ile iletişim kurmasıydı. Neredeyse bağımsızlığını ilan edecek kadar kuvvetlenmişti. Tabii padişahı Ali Paşa'ya karşı dolduran bir numaralı isim de mühürdarı Halet Efendi'ydi. Ali Paşa'ya karşı ciddi bir muhalefet vardı ve padişah Ali Paşa'nın Yanya valiliğinden iadesini emretti. Bu yaşananlar üzerine Tepedelenli Ali Paşa isyan etti. Osmanlı kuvvetleri Ali Paşa'nın üzerine gidince Rumlar artık ayaklanmanın zamanı geldiğini düşünerek isyan ateşini yaktılar. Etniki Eterya, o dönemki ismiyle Filiki Eterya, Başkanı Alexander İpsilanti Mora'da ayaklanmayı başlatamamış ancak Eflak ve Boğdan'da isyan hareketlerini başlatmayı başarmıştı. İpsilanti'nin hesaplayamadığı bir durum oluşmuştu. Eflak ve Boğdan halkı Rumlar gibi değildi. Halk Osmanlı Devleti tarafından seçilen voyvodasına bağlıydı ve voyvodalar da Osmanlı tebaası olmaktan şikayetçi değillerdi. Yüzyıllardır zor günlerinde devlet bu prensliklerin yanında olmuş, inançlarına, yaşam tarzına karışmamıştı. Bazen Osmanlı Devleti bu bölgeden aldığı vergiden fazla harcamayı yaparak tebaasının huzurunu sağlamıştı. Sırplar ve Bulgarlar ise bu durumda Eflak ve Boğdan'da çıkan isyanları desteklemediler. İpsilanti 3000 kişilik bir kuvvet ile Yaş şehrine girmeye çalıştıysa da isyancı kuvvetleri rahat bir şekilde bastırıldı. Eflak ve Boğdan'da çıkarılmak istenen isyan kısa sürede bitmiş oldu. Çar Alexander bu başarısız girişimin ardından bu işte parmağı olmadığını ima edercesine İpsilanti'nin hareketini kınadığını açıkladı ve İpsilanti Avusturya'ya sığınmak zorunda kaldı. Eflak ve Boğdan'daki isyan bastırılmıştı. Ancak Mora'da çıkacak isyanlar çok daha büyük ve etkili olacaktı.